Bitci.com, Formula 1 tarihinin en başarılı takımlarından olan McLaren Racing ile blok zinciri teknolojileri geliştirilmesi konusunda anlaşmaya vardı. Bitci Teknoloji, McLaren Formula 1 takımı için özel bir token projesi hayata geçirecek. 3+2 yıl geçerli olacak anlaşmayla birlikte Türk mühendisleri tarafından geliştirilen yerli blockchain yani blok zinciri ilk kez Formula 1 organizasyonunda kullanılmış olacak. Son dönemde Glasgow Rangers ve Real Betis'te yaptığı anlaşmalarla Türk blok zincirini yurt dışına ihraç etmeyi başaran Bitci Teknoloji, şimdi gerçek anlamda Formula 1'deki ilk Türk takım sponsoru olacak. F1 tarihinin en başarılı takımları arasında yer alan McLaren, blok zinciri teknolojilerinin geliştirilmesi için Bitci Teknoloji'yi seçti. Anlaşma kapsamında şirket, McLaren Formula 1 takımı için özel bir token projesi hayata geçirecek. Söz konusu token projesi, Bitci Teknoloji bünyesindeki Türk mühendis ve yazılımcılar tarafından geliştirilen Türkiye'nin ilk yerli blok zinciri platformu Bitci Chain üzerinden çalışacak. Çok yıllık anlaşma kapsamında Bitci.com'un logosu McLaren MCL35M aracının üzerinde ve hem Lando Norris hem de Daniel Ricciardo'nun kaskında yer alacak. McLaren Racing takım direktörü Mark Waller şunları söyledi. Bitci.com'u McLaren F1 takımımızın resmi partneri olarak açıklamaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Marka ile olan bu uzun vadeli ortaklık ve bir taraftar jetonu hazırlamamız spor için bir ilk olacak. Bu hafta sonu Bahreyn'de gerçekleştirilecek 2021 F1 sezonunun ilk yarışında Bitci.com'la çalışmayı ve markayı ilk kez MCL35M'de görmeyi sabırsızlıkla bekliyoruz. Bitci Teknoloji Yönetim Kurulu Başkanı Çağdaş Çağlar da şunları söyledi. Formula 1 dünyanın en sevilen ve en çok seyredilen sporları arasında yer alıyor. En eşsiz takımlardan biri olan ve elde ettiği başarılarla tüm dünyaca Formula 1'in efsanelerinden biri olarak kabul edilen McLaren Racing'in bu proje için bir Türk blok zincir şirketiyle çalışmayı seçmiş olması, Türk girişimcilerinin, mühendislerinin ve yazılımcılarının dünyada nereye ulaştığını göstermesi açısından çok önemli, dedi. Blockchain'in kullanım alanlarının her geçen gün genişlediğini, önümüzdeki dönemde bu teknolojinin spor kulüpleri başta olmak üzere tüm kurumlar için çok daha geniş ufuklar açacağını söyleyen Çağdaş Çağlar, bunun yanında Formula 1 dünyada Ar-Ge'nin ve inovasyonun şüphesiz en çok kullanıldığı spor organizasyonu. Yeni teknolojilerin bu kadar ön planda olduğu bir organizasyonda Bitci.com olarak biz de çok güvendiğimiz teknolojik altyapımızla var olacak, İş ortağımız McLaren Racing'in çok daha büyük başarılara ulaşmasına katkıda bulunacağız ifadelerini kullandı.